Herkese merhaba arkadaşlar. onuncu sınıf ikinci dereceden denklemler konumuzun son videosuna geldik. Bu videoda kökleri verilen ikinci dereceden denklemin elde edilmesinden bahsedeceğiz ve bunlarla ilgili sorular çözeceğiz. Ama öncelikle bir önceki videoda vermiş olduğumuz ödev sorusunun çözümünü yapalım. M elemanı da reel sayı olmak üzere demiş. Denkleminin kökleri x bir ve x iki ve bu denklemin on bölü üçe eşit olduğunu söylüyor. Buna göre m kaçtır? Şimdi şöyle düzenlememiz lazım öncelikle. Burada mesela kök x bir çarpı kök x iki yazarak, yani burada normal payda eşitleyerek düzenleyelim. Kök x bir çarpı kök x iki artı bir bölü kök x iki gelecek eşittir on bölü üç. Burada kök x bir çarpı kök x iki de şöyle ortak kök içerisine yazalım. x bir çarpı x iki artı bir bölü kök x iki eşittir on bölü üç. Kökler çarpımına bakalım. Buradan kökler çarpımımız c bölü a'dan seksen bire eşit. Yerine yazdığımız zaman da kök seksen birden dolayı dışarıya dokuz olarak çıkacak. dokuz artı bir bölü x, kök x iki eşittir on bölü üç. Buradan on bölü kök x iki eşittir on bölü üç geldi. Onlar sadeleşti ve kök x iki değerimiz de üçe eşit oldu. Dolayısıyla şöyle devam edelim. x iki değerimiz kök, kök x iki üçe eşitse x iki değerimiz de dokuz geldi. Şimdi biz köklerden birini bulduk. Diğer kökümüz, hatta kökler çarpımını biliyoruz sonuçta. x bir çarpı x iki yerine dokuz yazdım. seksen bire eşit olduğuna göre diğer kökümüz de o zaman dokuz oldu. Bizden m değerini istiyor. M değerimiz de kökler toplamının olduğu yerde aslında, b'nin olduğu yerde. O zaman direkt şöyle diyelim. x bir artı x iki kökler toplamımız eksi b bölü a'dan m'ye eşit. Ve x bir artı x iki de dokuz artı dokuzdan on sekize eşit oldu. Dolayısıyla m sayısını bulmuş olduk. Şimdi biraz önce de dediğim gibi denklemlerin son videosundayız ve bu videoda ikinci dereceden denklemin elde edilmesiyle ilgili sorular çözeceğiz. Öncelikle buna bir bakalım. A sıfırdan farklı olacak şekilde A B C elemanıdır reel sayı. A x kare artı B x artı C denkleminin kökleri de x bir ve x iki ise demiş. Şimdi biz kökler toplamı ve kökler çarpımını bulmayı öğrenmiştik. x bir artı x iki eksi b bölü a, x bir çarpı x iki de c bölü a olduğuna göre. Şimdi bu ifadede bunları kullanacağız birazdan. Şimdi elimizdeki denklemi zaten ax kare artı bx artı c eşittir sıfır denkleminde şöyle bir düzenleme yapıyoruz. Bu ifadenin her iki tarafını da a sayısına böldük. A sayısına böldüğümüz zaman bunları şöyle tek tek yazalım. Ax kare bölü a gelecek artı bx bölü a artı c bölü a sıfır bölü a yine sıfıra eşit. Buradan a'lar sadeleşti ve x kare kaldı. B bölü ax artı c bölü a oldu. Ve buradan biz şunu söyleyebiliriz. Şimdi b bölü a sayısını normalde eksi b bölü a kökler toplamına eşitti biliyorsunuz. Kökler toplamını da artık şöyle göstereceğim. x bir artı x iki değerini t diyelim.
Kökler çarpımımız ise buradan kökler çarpımından dolayı ç diye adlandırıyorum. Ve diyoruz ki şimdi burada x kare artı b bölü a. Biz normalde kökler toplamının eksi b bölü a'ya eşit olduğunu biliyoruz. O zaman buradaki b bölü a yerine eksi t yazıyorum. Çünkü normalde eksi b bölü a değerimiz burada kökler toplamına eşit. O yüzden de b bölü a burada pozitif olduğu için b bölü a da eksi t'ye eşit olacak. O yüzden buradaki b bölü a ifadesi yerine eksi t'yi yazdık. C bölü a zaten çarpımlarıydı. Elimizde bu şekilde bir denklem oluştu. X kare eksi tx artı ç. T dediğimiz kökler toplamı, ç dediğimiz kökler çarpımı. Yerine tekrar yazdığımız zaman x kare eksi, buradaki eksiyi zaten yazıyorum. T dediğimiz kökler toplamı yani x bir artı x iki. Ç dediğimizde x bir çarpı x iki kökler çarpımımız ve bu şekilde bir denklem oluşturmuş olduk. Biz bunları kullanarak, yani bize köklerini verdiği zaman biz artık bu iki denklemi kullanarak bu ifadenin, yani kökleri verilen bu ikinci dereceden denklemleri bunlar sayesinde yazabileceğiz. Köklerini vermiştir. Mesela kökler toplamını bulacağım. Kökler toplamını buradaki t yerine yazacağım. Kökler çarpımını da ç yerine yazacağız ve denklemi de oluşturmuş olacağız. Bakalım şimdi örneklerimize. Kökleri x bir ve x iki olan ikinci dereceden denklemi bulunuz demiş. Şimdi hemen biz denklemi bulacaksak bu ifadeyi unutmayacağız. Hemen bunu hatırlayacağız. x bir eksi tx artı ç gelecek eşittir sıfır. Şimdi t dediğimiz değer eksi b bölü a'ya eşitti. Yani daha doğrusu bize köklerini verdiği için eksi b bölü a'yı kullanmamıza gerek yok. Direkt kökler toplamım t değerim dört artı altıdan on geldi. Kökler çarpımımız ise dört çarpı altıdan yirmi dört. O zaman denklemde yerine yazacağım. X kare eksi t değerimiz on eksi on x artı ç değerimiz de yirmi dört eşittir sıfır şeklinde ikinci dereceden denklemi elde etmiş oluyoruz. Bu kadar basit. Diğer örneğe bakalım. Kökleri x bir ve x iki olan ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklemi yazınız demiş. Yine aynı işlemleri yapacağız. Hemen bunu tekrar yazalım. Akılda kalsın. X kare eksi tx artı ç eşittir sıfır. Kökler toplamımız bir bölü iki ile bir bölü üçün toplamını alacağım. Payda eşitlediğimiz zaman beş bölü altı. Kökler çarpımımız da bir bölü iki ile bir bölü üçün çarpımından burası e, eksi verilmiş bu arada. Şöyle tekrar yapalım. Eksi verildiğine göre yine payda eşitlediğim zaman burasını üç ile burasını iki ile çarptığım zaman burası bir bölü altı geldi. Burada da bir bölü iki ile eksi bir bölü üçü çarptığım zaman kökler çarpımımız eksi bir bölü altı. Yerine yazalım. X kare eksi t değerimizi bir bölü altı bulduk. O zaman bir bölü altı x, ç değerimizi eksi bir bölü altı eşittir sıfır şeklinde denklemimizi elde etmiş olduk. Bunu e, mesela şıklarda şöyle de verilebilir. Bu şekilde de bulabilirsiniz ya da düzenleyebilir. Yani bunun tamamını mesela altı ile genişletirsem eğer paydadaki altılardan kurtulmak için altı ile genişletirsem denklemi şöyle de düzenleyebiliriz. altı x kare, buradan altılar sadeleşeceği için eksi x, altılar sadeleşti eksi bir eşittir sıfır şeklinde de denklemi elde etmiş oluyoruz.
Önemli bir notumuz var şimdi. A sıfırdan farklı ve A, B, C elemanıdır rasyonel sayı olmak üzere ax kare artı bx artı c eşittir sıfır denkleminin, yani rasyonel katsayılı şeklinde de görebilirsiniz bunu sorularda. Burada A, B, C rasyonel olduğu için A, B, C de burada denklemin katsayıları. O yüzden rasyonel katsayılı da diyebiliriz biz bu ifadeye. Rasyonel katsayılı bir denklemin M, N elemanı reel sayı olacak şekilde kökleri, köklerinden biri m artı kök n ise diğer kökü aynı bunun e, normal sanal köklerde nasıl eşleniğini alıyorduk onu gibi düşünebilirsiniz aslında. Köklerden biri m artı kök n şeklinde ise diğeri de bir m eksi kök n şeklinde gelecek diyoruz. Yani yine burada birbirlerinin aslında eşleniği geldi bu kökler. Rasyonel katsayılı bir denklemin köklerinden biri m artı kök n ise diğeri de m eksi kök n olacak. Bakalım hemen örneğine. Köklerinden biri mesela iki artı kök üç olan rasyonel katsayılı demiş. Burada söylediğim gibi ikinci dereceden bir bilinmeyen denklemi bulunuz. Şimdi köklerinden biri x bir de olarak yazalım onu. Köklerinden biri iki artı kök üç. Rasyonel katsayılı bir denklemin köklerinden biri buysa diğeri de onun eşleniği olacak dedim. Yani iki eksi kök üç olacak. O zaman biz bu denklemin kökler toplamını ve kökler çarpımına ihtiyacımız vardı. Denklemi yazalım. X kare eksi tx artı ç eşittir sıfır. T'yi ve ç'yi bulmam lazım. O zaman t eşittir diyelim ve kökleri toplayalım. iki artı kök üç artı iki eksi kök üç. Topladığımız zaman kök üçler gidecek ve kökler toplamımız dörde eşit. Kökler çarpımı da aynı şekilde bulmamız lazım. iki artı kök üç ile iki eksi kök üçü çarpacağız. iki ile ikiyi çarptık dört. iki ile eksi kök üçü çarptık. Eksi iki kök üç artı iki kök üç. Kök üç eksi kök üçten de eksi üç. Bunlar yine gitti. dört eksi üçten kökler çarpımı da bir geldi. O zaman bu denklemde yerine yazalım. X kare eksi t değerimiz dört. dört x artı ç değerimiz de bir olduğuna göre ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklemi oluşturduk. Bir diğer örneğimize bakalım. Denkleminin kökleri x bir ve x ikidir. Buna göre kökler x bir artı iki ve x iki artı iki olan ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklemi bulunuz demiş. Bu farklı bir soru. Şimdi şöyle ki diyor ki ilk başta mesela bu denklemin köklerini vermiş. Biz bu denklemin köklerini biliyorsak bu denklemin kökler toplamı ve kökler çarpımını bulabiliriz. Onları bir yazalım, işimize yarayacak mutlaka. x bir artı x iki, yani şuraya kadar olan soruya bakıyorum şu an. Kökler x bir artı x bir ve x iki ise kökler toplamına baktım. Eksi b bölü a'dan iki geldi. Kökler çarpımına baktık. O da eksi beş geldi. Şimdi bu bilgiler dursun. Bize diyor ki kökleri x bir artı iki ve x iki artı iki olan ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklemi bulunuz. Yani bizim denklemimizin köklerin köklerini vermiş. Bu denklemin sonuçta biz ikinci dereceden bir bilinmeyen denklem oluşturacaksak x kare eksi tx artı ç eşittir sıfır denkleminden t'yi ve ç'yi bulmamız lazım. Şimdi t dediğimiz değer Kökleri bunlar olan denklemden bahsettiği için bunların toplamını istiyor. Yani x bir artı iki ile x iki artı ikiyi bulacağım. Aynı şekilde kökler çarpımı. Kökleri bunlar olan denklem olduğu için x bir artı iki ile x bir çarpı x bir artı iki buradaki çarpıma ihtiyacım var. Şimdi bakalım burada düzenlediğim zaman x bir artı x iki artı iki artı ikiden dört geldi. x bir artı x ikiyi zaten biz bu ilk cümleden öğrenmiştik. x bir artı x iki iki. Burası iki olduğuna göre iki artı dörtten toplam altı geldi. Çarpımını aldığımız zaman da burada x birin karesi x bir çarpı x birden pardon burada e, yanlış yazdık. x iki gelecek. O yüzden şöyle yazacağız denkleme. Çarptığımız zaman x bir çarpı x iki artı iki tane x bir artı iki tane x iki, iki çarpı ikiden de dört geldi. Bunu şöyle düzenleyelim. x bir çarpı x iki artı iki parantezini aldım. Artı dört. Şimdi bunları da yine dediğim gibi öğrendik zaten. Biraz önce o cümleden bulduk bunları. Kökler çarpımı eksi beş artı iki çarpı x bir artı x ikinin de iki olduğunu öğrendik. Artı dört. Buradan dört artı dörtten sekiz, sekiz eksi beşten de üç geldi. Yani ç değerini de üç bulduk. O zaman kökleri bunlar olan ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklemi yazalım. X kare eksi t değerimizi altı bulduk. altı x artı ç değerimizi de üç bulduk. Dolayısıyla bu denklemi x kare eksi altı x artı üç şeklinde bulmuş olduk. Devam edelim. Denkleminin köklerinin iki katının üç eksiğini kök kabul eden ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklemi bulunuz demiş. Şimdi ilk baştaki bu denklemin köklerini demiş. Şöyle olsun, bu denklemin kökleri x bir ve x iki olsun. Bu denklemin köklerinin iki katının üç eksiğini kök kabul eden. O zaman yeni denklemimizin kökleri. Her bir denklemin mesela x bir kökünün iki katının üç eksiği. O zaman iki x bir eksi üç olacak. Diğer kökü ise x ikinin yine aynı şekilde iki katının üç eksiği. Yani kökleri bunlar olan yeni denklem bulacağız biz. Buna göre buradaki yine kökler toplamı ve kökler çarpımını bulmamız gerekiyor. Şimdi şöyle diyelim, biz yeni denklemimizin kökler toplamı için t değerimiz, köklerimiz bunlar olduğu için bunların toplamını bulacağım. iki x bir eksi üç artı iki x iki eksi üç. Bunları şöyle düzenleyelim. iki parantezine aldığım zaman x bir artı x iki eksi altı gelecek. Şimdi x bir artı x iki de sonuçta bu denklemin kökleri x bir artı x bir ve x iki ise biz kökler toplamı yani x bir artı x iki ve x bir çarpı x iki buluruz. O zaman hemen yazalım onları. x bir artı x iki değerimiz bu denklemde eksi üç. x bir çarpı x iki de ihtiyacımız olacak birazdan. O da eksi beş. Bunlar kenarda dursun. Burada x bir artı x ikiye ihtiyacımız olduğu yerine yazdığımız zaman eksi altı eksi altıdan eksi on iki geldi. Aynı şekilde çarpımını bulmam lazım. Bu köklerin çarpımını bulalım. iki x bir eksi üç iki eksi iki eksi üç. Çarpıp düzenleyelim. Buradan dört tane x bir çarpı x iki. iki x bir ile eksi üçü çarptım. Eksi altı x bir, eksi altı x iki, eksi üç eksi üçten de artı dokuz. Şöyle yazalım. dört çarpı x bir çarpı x iki. Burasını eksi altı parantezine aldım. X bir artı x iki artı dokuz. Şimdi bilgileri yazalım. X bir çarpı x ikiye eksi beş bulduk. X bir artı x iki ise eksi üç bulduk. O zaman buradan eksi yirmi artı on sekiz artı dokuz geldi. Eksi iki artı dokuzdan da yedi oldu. Kökler burada yeni denklemimizin kökler toplamını bulduk, çarpımını da bulduk. Yazalım yerine x kare eksi tx artı ç eşittir sıfırda. T yerine eksi on iki yazacağım. X artı ç yerine de yedi yazacağız. Eşittir sıfır. Son halinde yazalım. X kare artı on iki x artı yedi eşittir sıfır. Bize bu denklemi vermiş olacak. Devam edelim bir sonraki örneğimize. Denkleminin kökleri x bir ve x iki olduğuna göre demiş. Kökleri bir bölü x bir ve bir bölü x iki olan ikinci dereceden bir bilinmeyen denklemi bulunuz. Şimdi bu denklemimizin kökleri bunlar. Biz kökleri bunlar olan yeni bir denklem bulacağız. Bunun için bize bu denklemi bulabilmemiz için x kare eksi tx artı ç ifadesinde t'ye ve ç'ye ihtiyacımız olacak. Şimdi kökler bunlarsa bu kökleri topladığım zaman bir bölü x bir artı bir bölü x iki. Düzenlediğimiz zaman, yani payda eşitlediğimiz zaman x bir artı x iki bölü x bir çarpı x iki geldi. O zaman bizim bu bilgilere ihtiyacımız var. Bunun için de ilk cümleyi kullanacağım. Yani bu denklemin kökleri x bir ve x iki ise hemen x bir artı x iki ve x bir çarpı x iki değerlerini bulalım. x bir artı x iki eksi b bölü a'dan dört bölü ikiden iki geldi. x bir çarpı x iki değeri ise bir bölü iki geldi. Şimdi bu bilgileri kullanalım. x bir artı x iki yerine iki yazdım. x bir çarpı x iki yerine de bir bölü iki yazdık ve buradan t değeri dört geldi. Aynı şekilde çarpımlarını bulacağım. bir bölü x bir çarpı bir bölü x iki. Buradan da bir bölü x bir çarpı x iki oldu. bir, x bir çarpı x iki zaten bir bölü iki bulmuştuk. Ters çevirip çarptığımız zaman da ç değeri iki oldu. O zaman buradaki ifadede yerine yazıyorum. X kare eksi t değerimiz dört. Ç değerimiz iki olduğuna göre x kare eksi dört x artı iki eşittir sıfır denklemini bulmuş olduk. Ve son iki örneğimize geldik. Bunları da çözüp ikinci dereceden denklemler konusunu tamamlamış oluyoruz. Bakalım sorumuza şimdi. Denkleminin kökleri bu denklemin köklerinden üçer fazla olduğuna göre a gerçek sayısının değerini bulunuz demiş. Şimdi burada herhangi bir denklemi, denklemi kullanmakla başlayalım. Mesela bu denklemin kökleri bu denklemin köklerinden üçer fazla dediğine göre şöyle diyelim, biz bu denklemin köklerine x bir ve x iki dersek Bu denklemin köklerinden üçer fazla diyorsa o zaman bu denklemin kökleri de x bir artı üç ile x iki artı üç olacak demektir. Bu denklemin köklerinden üçer fazla dedi. Bu şekilde yazdım. İkisinin de kökler toplamı, kökler çarpımını bularak buradaki a gerçek sayısını bulabiliriz. Şimdi öncelikle mesela burada ikinci denklemde x bir artı x ikiye bakalım. Kökler toplamına bakıyorum. Kökler toplamımız eksi b bölü a'dan eksi a geldi. Kökler çarpımına da bakalım, hangisinin işimize yarayacağını bilmiyoruz. Kökler çarpımımız da c bölü a'dan iki oldu. Aynı şekilde bu denklemin kökler toplamına ve kökler çarpımına bakacağım. Bunun için x bir artı üç ile x iki artı üçü topladığımız zaman eksi b bölü a'dan a bölü üçe eşit olacak. Ve burasını da düzenleyelim. Şöyle x bir artı x iki artı altı eşittir a bölü üç geldi. x bir artı x iki değerinin biraz önce eksi a olduğunu söylemiştik. O zaman eksi a artı altı eşittir a bölü üç oldu. Biz burada zaten a'ya ait bir denklem bulduk. O zaman çarpımları hiç kullanmamıza bile gerek kalmadı. Bu ifadeyi düzenleyelim şimdi. Ee, şöyle diyeceğim. İçler dışlar çarpımı yaparsak eksi üç a artı on sekiz eşittir a geldi. Eksi üç a'yı karşı tarafa aldık. dört a eşittir on sekiz ve buradan da a sayımız on sekiz bölü dörtten dokuz bölü ikiye eşit oldu. Eğer bize b sayısını da sorsaydı o zaman çarpımı da tekrar bulmam gerekecekti. Burada zaten çarpım iki, x bir çarpı x iki de kullanarak buradaki b sayısını da bulabiliriz. Son sorumuza da bakalım. Denkleminin kökleri x bir ve x ikidir. Buna göre kökleri x birin karesi ve x ikinin karesi olan ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklemi bulunuz. Şimdi kökler bunlar olacaksa bizim o zaman ikinci dereceden denklemimiz x kare eksi tx artı ç formatında olacağı için bizim t ve ç değerlerine ihtiyacımız var. T değerimiz, köklerimiz bunlar olduğu için x birin karesi artı x ikinin karesini bulmam lazım öncelikle. Ve biz bu ifadeyi bir önceki videoda e, özdeşliği kullanarak bunun açılımını yapmıştık. Şöyle demiştik, özdeşliklerde şöyle yazalım, hatta tekrar hatırlatalım. x bir artı x ikinin mesela karesini aldığımız zaman burası x birin karesi artı iki x bir çarpı x iki artı x ikinin karesine eşitti tam kareden. Biz x birin karesi ve x ikinin karesini istediğimiz için bu aradaki ifadeyi karşı tarafa gönderirsek bunları yalnız bırakmış oluruz. Dolayısıyla x birin karesi artı x ikinin karesi x bir artı x ikinin karesi eksi bunu da karşı tarafa alıyorum. iki x bir çarpı x iki eşit oluyor demiştik. O zaman bunları yazalım. Şimdi kökler toplamı ve kökler çarpımına ihtiyacım var. Bunun için de o zaman bu ilk cümleyi kullanarak x bir artı iki ve x bir çarpı ikiyi bulalım. x bir artı x iki değerimiz kökler toplamımız eksi b bölü a'dan eksi iki. x bir çarpı x iki değeri ise bu denklemin kökler çarpımında c bölü a'dan beş. Bu denk, bu e, ifadeleri kullanacağız şimdi. x bir artı x iki değerimiz eksi iki. Eksi ikinin karesini aldım. Eksi iki çarpı çarpımları da beş. Buradan dört eksi ondan eksi altı geldi. Aynı şekilde ç'ye ihtiyacımız var. Yani x birin karesi ile x ikinin karesini çarpacağım. Burada şöyle yazabiliriz. Ortak kuvvette yazalım bunları. x bir çarpı x ikinin karesi x bir çarpı x iki değerimiz beşti. beşin karesinden de ç değerimiz yirmi beş geldi. O zaman denklemde yerine yazalım. X kare eksi t değerimiz eksi altı bulduk. Artı ç değerimiz de yirmi beş bulduk. Düzenlediğimiz zaman x kare artı altı x artı yirmi beş eşittir sıfır. Bu verilen kökleri verilen ifadenin denklemini bulmuş olduk. Evet, dediğim gibi ikinci dereceden denklemler konusunu tamamlamış olduk arkadaşlar. Umarım çok iyi bir şekilde konuyu anlamışsınızdır. Eğer videoları zaten dikkatli bir şekilde dinleyip soruları da kendiniz çözmeye çalıştıysanız eminim herkes çok iyi bir şekilde bu konuyu anladı. Olabildiğince çok soru çözmeye çalıştım sizler için. Ve biliyorsunuz isterseniz bu notları açıklamalar kısmında da bulabilirsiniz arkadaşlar. P D F'lerini, her videonun P D F'ini açıklamalar kısmına ekledim. Oradan bunları indirerek tamamen ikinci dereceden denklemlere ait notlar elinizde bulundurabilirsiniz. Ve bu videoları izleyerek bunları zaten tamamlamışsınızdır. Kendiniz tekrar amaçta yapabilirsiniz. Tekrar bunları konuyu baştan sona da izleyip e, ikinci dereceden denklemleri de iyi bir şekilde öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki konularımızda o zaman görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar ve kanalıma abone olup bildirimlerinizi açmayı da unutmayın. Ve videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı da ihmal etmeyin arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.